Kuşadası Davutlar'dan selamlar dostlar. Bugün Davutlar Kaplıca bölgesindeyiz. Müthiş bir bina, müthiş bir lokasyon, harika bir daire. 3 oda bir salon, ebeveyn banyolu, önü asla kapanmaz. Hem doğa hem deniz manzaralı harika bir dairedeyiz. Dairemiz satılıktır. Kapalı otoparkı, açık havuzu bulunmaktadır. Muhit olarak Davutlar'ın en değerli lokasyonundadır. Tertemiz, masrafsız, 2018 imalat tarihi binamızın müthiş bir daire arkadaşlar. Yıpranmamış, boya masrafı dahi yok. Tertemiz bir daire. Genel banyomuz. Bir diğer yatak odamız. Çift balkonumuz var bu arada. L halinde bir şeklinde bir koridorumuz var. Burada vestiyerimiz. Burada termosifon ve çamaşır makinemiz banyolardan alınmıştır. Koridorda hem nemden, rutubetten korunmuştur hem yer kazanılmıştır. Ana yatak odamız ebeveyn banyolu. Oldukça geniş ve kullanışlı. Gömme klozetimiz, duşakabinimiz ve küçük bir Hilton lavabomuz var. Tam teşekküllü harika bir daire. Müthiş bir kapalı otoparkı var. Burada da güzel bir galeri boşluğumuz mevcut. Bu güzel dairemiz siz değerli alıcılarını bekliyor arkadaşlar. Hoşça kalın.